Hepinize merhaba dostlar. Konsol Kafa kanalına hoş geldiniz. Bugün PlayStation Plus'ın Ocak ayında vermiş olduğu oyunlardan birisi olan Suicide Squad oyununu inceleyeceğiz. Oyun ilk başta bizi bu şekilde karşılıyor. Şu an direkt başlangıç. Ben de sizlerle beraber deneyimleyeceğim oyunu. Karşıda bir görevimiz var. Oyunu bize öğretecek muhtemelen. Hızlı hızlı o alanlara gidelim. Evet, çarpıyla zıplayabildiğimizi söylüyor. Yani grafik olarak çok başarılı buldum ben. Grafikleri gerçekten çok güzel. Çift zıpladığımız zaman şöyle bir double sıçrama, iki kez çarpıya bastığımızda böyle daha yükseğe sıçrıyor. Burada bir tırmanma var R1 ile. Bakalım. Oo, çok güzel. Sırtımızdaki roketle yüksek alanlara tırmanabiliyoruz. Yani grafiklerini gerçekten çok beğendim. Ocak ayında bu oyunu ücretsiz olarak elde edebilirsiniz aylık oyunlarda. PS Plus abonesiyseniz eğer. Şöyle karşıya doğru uçabiliyormuşuz. Oo, çok güzel. Ha, tabii belli bir süre uçabiliyoruz.
What goes up?
Yüksekten düştüğümüzde herhangi bir hasar almıyoruz. Yani roketin süresi var. Roket ısınana kadar sanırım uçabiliyoruz. Şuradan direkt karşıya değil de şöyle şuraya bir uçalım. Aynen. Buradan karşıya şu yoldan tırmanacağız muhtemelen. R1 ile çarpı diyor. Ha. Şöyle havadayken tekrar çarpıya basarsak ileri doğru tüm gücü kullanıyor roketin.
Just gotta do what I do best and land these shots.
Evet, burada düşmanlarımız var.
I ain't letting a little shield stop me.
Şöyle.
Just gotta use my jetpack to
Otomatik fokuslanıyor, çok güzel. Eğim olayı, otomatik eğim var. Ben bayağı sevdim oyunu grafik olarak. Oo, bunlardan hasar mı yiyoruz kalkanlardan? Of, o neydi? Şöyle tepe şuraya uçabilir miyiz? Güzel. Ben sevdim oyunu. Oyun oynanabilir. Yani ben bunu oynarım.
too far. But I'm always prepared to hit my targets.
Şu an oyunu öğretiyor bize. Bir aksiyona girdik.
Just switch up the guns,
Şöyle mermileri de toplayalım. Şu karşıya
and...
uçacağız. Switch weapon diyor. Ha, sniper'ımız da var. R3 ile scope açıyoruz. Şöyle bir headshot gelir mi? Dur bakayım. Gelmedi. Kaçtılar, kaçtılar baba. Düşürdüm. Sniper oynaması biraz zor. Sniper'da auto aim almıyor. Headshot vurdum aslında ama neyse.
Okay, I got this. I got it. Just can't panic. Airborne, Afterburner, breathe, kickstart. Easy.
L1'e basarsak ekstra roket mi açıyor?
Easy.
Bakacağız şimdi, deneyeceğiz. Dur bakalım. Şöyle bir roketledik. L1'e bastık. Sıfırladı.
Made it.
Güzel.
Easy. <laughs> Yeah, easy.
Evet, easy. Şimdi şu yukarı tırmanacağız muhtemelen. Tırmanma olayını çok sevdim. Uçup kaçabiliyorsun oyunda.
Got me some tangos right here.
Şöyle devam edelim. Ha, eğim almazsak da dövüyor. Tokatlama var. Şöyle şunu azıcık daha dövelim. Havadayken de silah sıkabiliyoruz. Şöyle şunu bir dövelim bakalım. Yakın dövüş mü yapıyor? Ne yapıyor? Oo, sniper sıktım yalnız havada. Target eliminated.
It don't always have to be about accuracy.
Şimdi ne istiyor bizden?
Just efficiency.
Bomba da atabiliyoruz. Bakalım abi. Şöyle targetladık. Ama adamları kaçırdık. Yanlışlıkla sıktım. Of, headshot oturdu. Şu mermileri toplayayım ya. Aman aman aşağı düşüyordum. Şöyle bir uçalım. Şuraya bir konalım. Silahı da değiştirelim. Aşağı atıyor. Şöyle havaya uçurduğum zaman şöyle yakın tokatlayıp havaya uçtuğunda ateş edebiliyoruz. Havada öldürüyoruz. Güzel bir mekanik olmuş. Oyun çok tatlı duruyor. Grafik olarak dediğim gibi grafiklerine bayıldım zaten.
I thought we were meeting up.
Auto aim falan çok tatlı.
Shark?
Her şey yerinde.
Shark, you gotta be nearby.
Yani kesinlikle oynanabilir. Boyutu da yanlış hatırlamıyorsam 80-90 GB arasındaydı. Evet, farklı bir karakter. Köpek balığına geçtik.
Are you researching again? Can't you just look at pictures later?
Şu anda bütün karakterleri oynatacak, bize tanıtacak sanırım.
You to simply look upon renderings of Atlantis.
Bakalım bunun ne gibi özellikleri var.
It must be experienced.
DC karakterleri işte oyun DC karakterlerinden oluşuyor.
I kind of prefer pictures, actually. Oh, new Deadshot phobia.
Bu da çok uzağa sıçrayabiliyor sanırım.
Nah, that ain't a phobia.
Dur bakalım şöyle. Ama sıçrayamadık, düştük. R1 çarpı. Ha. Ha, R1'e basık tuttuğumuz zaman geriliyor. Şöyle sıçrayabiliyor mu?
Yep. Yep. Yep.
Abi nasıl çıkacağız yukarı?
Yep. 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 Yep.
L1'e basıyorum ama
Yep. Yep.
yukarı
Yep.
çıkamıyoruz, düştük mü? Şimdi bir dakika. Ha, bir dakika şuraya bir sıçrayayım. Tamam. Şimdi şu yukarıya kadar zıplayabiliyor muyuz onu anlamadım ki. Oo, sıçrıyormuş ya. Bayağı sıçrıyor.
Ah, the sharp drop. Momentum, gravity, and mass in destructive concert.
L1'e basarsak da hızlı bir iniş yapıyor.
If only there were enemies here.
Evet.
That would be a splash. <laughs>
Grafikleri çok tatlı. Aşırı iyi yapmışlar grafikleri.
Oh, who's been teaching Sharko puns again?
Şuraya baksanıza.
Maneuvering through the air has its advantages. Less land dweller refuse.
Şimdi R1 ve çarpıyla karşıya zıplayacağız.
Much less.
Havada süzülebiliyoruz ekstra ekstra. Tamam, deneyelim. Abi R1'e bastım. Çarpıya bastım. Bir daha çarpıya bastım. Bir daha çarpıya. Bir daha çarpıya.
Much less resistance than water as well. Excellent. I hungered for more enemies.
L2 aim. O, bunun silahı minigun. Çok iyi. Şöyle. Abi minigun efsane. Dehşet bir silah.
Haha! I will dive deep into combat and control the flow of the ranks.
L2 ile melee atak. Yakın hasar verip havada aynen az önceki yaptığımız gibi havaya zıplatıyor. Şöyle
Seeking target.
aynen havada sanırım hasarı daha yüksek. Aynen. Şöyle son bir tane daha zıplatalım.
Yani ben bu oyunu oynarım. Hatta bu oyunu bitirene kadar da oynarım. Ben çok sevdim.
Your sacrifices are greatly appreciated.
Şöyle karşıya uçalım.
I wanted some extra exercise.
Grafikler çok iyi.
Hey, Sharky, you want some real architecture?
Oynanış çok iyi.
I'll show you all the top brooding and cactus spots in Gotham.
Ama uçamadım. <clears throat> Bir dakika. Farklı bir noktaya mı atlayacağız acaba önce?
Oh, I already have a list, but I would love a true Gothamite's perspective.
R1 şöyle yukarı doğru biraz sıçrayalım.
Quinn's got a point on this one. Not many scenic views in my line of work. Can't get started.
Tamam, bu sefer oldu.
Floyd, mate, you ever taken a vacation that wasn't work?
Aynı zamanda hızlı koşmamız var. Şöyle bir sıçrama yapalım. Aynen. Şuraya da bir sıçrayalım şöyle. Fazla bile sıçradık bu sefer. Evet, şu arkadaşla bir diyalogumuz var. Bu ilk oynadığımız karakter.
Greetings, Deadshot.
Hızlı hızlı geçeceğim buraları. Ara sahneleri de direkt atlayacağım. Evet, yeni bir karakterimiz var. Bu karakteri de gösterdikten sonra sanırım en azından ilk bakış için bu
So tell us all about that big fight just now.
Yes, regale us with your tales of glorious combat.
videonun yeterli olacağını düşünüyorum. Oo, ışınlanıyor. Süper, süper, süper.
You see,
Yani oyunun grafiklere gerçekten bayıldım.
Take your time, sweetie.
Şimdi şu karşıya doğru attığımız zaman biraz basık mı tutacağız?
Let the mental boomerang make it back.
Tabii. Hop, harika. Harika ötesi. Şu çatıya doğru atalım şöyle. Çat diye de ışınlanalım.
whole chunk of them up ahead. At least, 30.
Evet, yakın dövüş istiyor bizden.
Gotta knock them around first to get rid of those shields.
Ama düşman nerede? Düşmanı göremedim. Şu aşağıda gösteriyor. Ha, aşağı ineceğiz. Şöyle inelim abi. Çat diye yanına inelim. Abi. Oo, bunda shotgun var. Çok iyi ya. Bu karaktere de bayıldım.
Work for the captain. Oh, yeah. Yeah.
Şimdi ne diyor? R1 ile karşıya.
Just gotta put one speed force in front of the other.
Havadayken bir daha mı R1? Aynen. İki kez atlayabiliyoruz. Çok iyi değil mi? Bir deneyelim bakalım. Böyle attık abi. Işınlandık. Bir daha ışınlandık. Tak. Ama erken bıraktım. <laughs> Bir daha dur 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 dur. Dur bir daha dur. Şöyle ışınlandım. Şöyle bir daha fırlattım. Evet, bu sefer oldu. Bu sefer başarılıydı.
Oh, that's a big one.
Şimdi ne diyor?
If Deadshot and Shark can make it, I sure as hell can.
L1. Bu sefer L1 ile.
Gonna need Drop of speed force I've got.
L1 ile son bir sıçrama yapıyor anladığım kadarıyla. Şimdi şöyle attım. Şöyle attım. Aynen. Harika.
Boomer, hurry your ass up.
Şimdi karşıya da uçalım.
Fighting tooth and nail out.
Fırlattım bumerangımı.
Can't rush that.
Tuttum. Bir daha fırlattım. L1 ile sıçradım.
Nah, I handled it like a professional.
Harika.
Oh, I see.
Şimdi yukarıya attık abi.
Professional. Sure.
Süper. Evet, bu karakterimizi de görmüş olduk, tanımış olduk. Ben oyunu çok beğendim. Bu oyunu oynayacağım.
Ah, Boomerang.
Devamını getireceğim.
You seem uninjured despite your supposedly harrowing battles.
Yani Ocak ayı ücretsiz oyunlardan birisi olan Suicide Game.
You not see Harley?
No, I didn't see her through all the bodies.
Ben beğendim. Suicide Squad'ı oynanır.
Hey, Harley, disappeared too.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ocak ayı oyunlarından birisi olan oyun sizce değer miydi?
Yourself beat up, have ya?
PS Plus daha iyisini verebilir miydi? Ya da bu da iyi miydi?
Deadshot's all, you ain't got no self-preservation, friend.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki bu PS Plus ücretsiz oyunlarında görüşmek üzere.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I had to be there. <sighs>